Drashti Dhami tarihi diziyle geliyor. Televizyon oyuncusu Drashti Dhami ilk dijital çıkışını yapıyor. Oyuncunun yeni dizisinin adı The Empire. Drashti Dhami dizide Warrior Princess yani Savaşçı Prenses karakterini canlandıracak. Drashti Dhami ilk kez böyle bir karakter canlandıracak. Oyuncu, televizyonda birçok karakter canlandırdım ama bu karakteri ilk kez canlandıracağım dedi. Tarihi kurgu web dizisi The Empire'da başrolde Kunal Kapoor ve Drashti Dhami yer alacak. Oyuncu dijital çıkışı hakkında şöyle dedi: Kariyerimde televizyonda farklı karakterler oynadım ama bu karakteri ilk kez oynayacağım. The Empire'a bakışım monarşi hakkında bir fikir veriyor. Ancak onun bir savaşçı olması da uzun sürmüyor. Bu karakter için yapılan görünüm testi de heyecan verici bir deneyimdi ve karakteri anlamama yardımcı oldu. Drashti kariyerini 2007'de Dil Mil Gaye dizisiyle başladı. Daha sonra Geet Hui Sabse Parai, Yaralı Kalbim, Madhubala Yalancı Bahar dizilerinde yer aldı. Jhalak Dikhhla Jaa adlı dans reality şovuna da katıldı ve 6. sezonu kazandı. Yeni tarihi dizi Kunal Kapoor'un da ilk dijital dizisi. Dizi bir imparatorluğun yükselişini anlatıyor. Bu tür gösteriler daha önce Hint dijital platformlarında görülmedi. Yapımcılar bunun Hindistan'da şimdiye kadar yapılmış en büyük ve en görkemli gösteri olduğunu iddia ediyor. Gösteri Padmavat'ta yardımcı yönetmen olan Mitakshara Kumar tarafından ortaklaşa yönetiliyor. Dizinin oyuncuları ve karakterleri: Babur karakterini Kunal Kapoor, Khanzada Begüm karakterini Drashti Dhami, Şabana Azmi karakterini Asin Dolit, Rana Sanga karakterini Srinjin Srivastava Maharana, Sultan İbrahim Lodi karakterini Dino Morea canlandıracak.